Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Fast Food'dan kaçacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Fast Food Obby oynayacağız. Değil mi kızım? Bakalım neler yaşayacağız. İhu.
Anne ben oynayayım.
İhu. Tamam kızım.
Hadi.
Ama şimdi daha yeni başladım. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok sevinirim. Değil mi kızım?
Al ben oynayacağım.
Daha yeni başladım anne.
Hadi.
Ebrar da fırsattan istifade. Evet.
Hayır.
Bana ver. Bana ver bana. Bekle. Charge point. Bu hep şey çıkıyor karşımıza. Satın alma çıkıyor. Değil mi kızım? Hep satın alma çıkıyor karşımıza. Sen bunu oynadın mı Ebrar?
Evet.
Ne zaman?
Akşam.
Akşam.
Hı.
Kızım da her şeyi oynuyor mübarek. Oynamadığın bir şey kaldı mı kızım?
Onun kalmadı. Ana.
Ver bana hangi geçmişiz.
Bir.
Yüzce.
Hop bile.
Yarabbi. Alo, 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 alo. Kill all, kill all. Wipe, skip to end. Evet arkadaşlar, kaç gündür video çekmeye çalışıyorum, çalışıyorum ama çekemiyorum. Eski videolarımızı izliyorsunuz şu an siz. Kamerada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden. Ebrar ne yapayım?
Nimetler hep yere sermişler ya. Bu nasıl bir iş? Abi öldüm, bana ver.
Ha.
Anne hadi. Ben de oynayayım.
Bekle. Öleyim bekle vereceğim.
Yanlış gittin. Bak öleceksin gene. Ölmedi. Bu kız şansı ölmüyor yemin ederim. Şansı kuvvetli. Değil mi kızım?
Hmm.
Tabii de he diyor.
Hı.
<laughs> İyi ben de.
Anne yaşadığım bu?
Hı?
Yaşadığım bu?
Ne oldu?
Bu.
Anlamıyorum kızım sen.
Diyor diyor.
Ha niye? Bozuldu.
Baba seni diyor yapmadı baba.
Evet alacak ama. Alıncaya kadar idare edeceğiz işte. Telefon bozuk onu söylüyor arkadaşlar. İyi. Anne dur dur bir tane daha anne bir tane lütfen. Bir tane daha.
Tamam.
Yalvarıyorum artık kızıma. Yalvarıyorum yani. Hmm.
<laughs>
Öldük ya. Nasıl geçeceğiz orayı?
Mulan.
Orayı nasıl geçeceğiz Ebrar?
Ben ben
Wow. Kızıma bak sen. Hep de şey koymuşlar. Şunu satın aldığımızı almak istemiyoruz arkadaşlar. Dibimize koymuşsunuz.
Alo.
Hadi kız.
Anne, amca
Tamam.
Ana, evi kaptı.
Yavaş yavaş. Zıpla. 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 Aferin. Hayır hayır oraya bas oraya bas. Heh. McDonald's'tan kaçıyoruz arkadaşlar. McDonald's. Nimetleri de yere sermişler. Tipi günahkar olacağız yemin ederim. Yaptığınız çok ayıp.
Tamam.
Hmm.
Ay, ama ne dedi?
Baksana hamburgerleri nasıl dizmişler böyle.
Anne, anne, anne. <laughs>
Eee, ha, buradan. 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 Hop. Ee, niye çıkmıyor? Şeye gideceksin, oraya gideceksin. Wow, neler saklı daha yarabbim. Nimetleri bir daha ayak altına koymayınız lütfen. Kesin bunu Türk yapmamıştır.
Ay yoruldum.
Yoruldun.
Hı.
Ver ben oynayayım. Ver bana.
Aa bana
Evet, para.
Baba bana verecek. Ne oluyor?
Hı. Para verince ne olur mu?
Evet.
Mama alırız kendimize.
Anne.
Kendimize mama alırız.
Ay.
Ver ben oynayayım. Yoruldu. Ya bu yorulması benim için iyi arkadaşlar. Ben oynuyorum çünkü. Hayır hayır, yorulmuştun sen, biraz dinlen.
<laughs>
Yorulması bu kadar sürdü herhalde. Hemen ölmemi fırsat biliyorsun ha. Hemen annem ölse de oynuyorsan. Değil mi?
Hmm.
Çaki. Hayır. Kuş da bizim balkona yuva yapmış. Oradan bağırıyor. Kuk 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 kuk.
Bayıyor kuş.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen.
Ne?
Tabi tabi tane oynayayım.
Aa!
Anne ölünce vereceğim ama ölmedim daha. Ölmüyorum. Hala elimden alıyorsun ya. Ya çıkarmayın artık şunları bize lütfen, rica ediyorum.
Anne kucağımı.
Eee, öldüm. Öldüm ya, öldüm. Ebrar ölürsen alacağım bir tane ölürsen. Duydun mu beni?
<laughs>
Ne dert geldi gözüme. Aa, ba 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 ölmedi kız. Eller sana kebapçı. Eller sana. Uy öldü.
Anne gideceğiz.
Hangisine gireceksin? Karşıya git. Mavi güvenilir her zaman. Bu ne? Al hele onu. Alsana kız.
Almıyor.
Bilmiyorum. Gizli. Şuraya git. Şu kapıya git. Ha, öldü. Birinciye git, birinciye.
Bu.
Ayağına git.
Hayır.
Baştakine git, baştakine.
Anne gideceğiz.
Bu, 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 bu.
Bu.
Ha, git. Tüh.
Bu ne olmadı? Anne hasta bunu yapmıyor.
Tamam, buna bas, buna bas.
Hasta bunu yapmıyor.
Tamam. Şimdi buna git. Bu da.
Bunu yapmıyor.
Ay hangisi? Üçüncüye git.
Bunu yapmıyor.
Bak.
<laughs>
Şimdi buna git. Dördüncüye git. <laughs> Dördüncüye git.
Şimdi şuna git. Buna git, buna. Buna git.
Anne.
Hadi be. Aa, oldu. Oldu. Ölme. Aa, öldü bende. Ya bende bende. Dur. Hop. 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 Geçti. Ebrar. Dur anne. Ben sende öyle mi yapıyorum ama?
Tutuyorum.
Sen beni...
Ne
İyi. Sen beni çok üzüyorsun.
Siyah, sana siyah bana.
Bak öldün.
Aa!
Ver bana.
Başaracağım.
Bağırma kız. Bağırma bağırma. Sakin ol.
Ciddi. Ciddi.
Düt düt ya.
Hmm.
Bebi uyansın, düt dütü göster. Düt düt. Bebi uyanmadan çeksek şunu iyi olurdu.
Ciddi. Ciddi.
Çünkü Hamza Emir uyanınca arkadaşlar uykudan kalkınca huzursuz oluyor.
Özlem. Annem anne anne.
Biz radyoyu ne yapacağız yani Allah için radyoyu ne yapacağız? Bize veriyorsun radyo. Ebrar dur. Anne ama ben sana öyle mi yapıyorum? Üzüyorsun beni ha. Koluma değiyorsun, oraya değiyorsun, buraya değiyorsun.
Siyah.
Heh. Heh. Vay pizzalara bak. McDonald's'ta pizza mı varmış?
Anne ben de bileceğim.
Hı?
Ben de bileceğim.
Sen de yiyeceksin.
Hmm.
Tamam alayım. Kızıma.
Hmm.
Ama şimdi almayacağım.
Hmm.
Çünkü oyun oynuyoruz. Wow, yukarı tırmandık Ebrar. Bunlar ne lan? Wow, öldük.
Aa.
Elim yanlışlıkla. Oraya değil değil değil.
Aa.
Buraya gideceğim. Yukarı tırmanacağım. Yukarı çıkıyoruz. Aha. Sakin git Ebrar, değil mi? Değme. Değme. Aha öldüm. Ver bana.
Utanacağım, utanacağım.
Batta oynayacağım batta. <laughs> Hadi.
Ne?
Batta oynama. Hadi git. Oradan zıplama. Zıplama. Zıpla. Yavaş. Yavaş. Sakin.
Dur.
Sakin, sakin, sakin. Yavaş, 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 yavaş. Ölme.
Aha geçtik. Vay, hız yapacağız Ebrar.
Anne.
Buraya gideceğim ne anne? Korktun? Yuhu, wow, bizi nereye fırlattı hele?
<laughs>
Anne dur, sakin git. Wow. Yavaş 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 yavaş. Yavaşla yavaşla yavaşla. Zıpla, yavaşla, git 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 git. Yaklaşınca. Yaklaşınca yavaşla ya.
Anne yapma.
Dur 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 dur. Tamam.
Sen ne yaptın?
Benim üstüme atıyor ya Rabbi. <laughs> Koş koş koş, yavaşla yavaşla yavaşla, bırak bırak bırak.
Ay.
Ha. Git yavaş git. Yavrum tintin git demedim.
Anne yapma.
Tamam biraz bas. Biraz bas. Bas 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 bas. Yanına git dur. Tamam yanına git dur. Heh geldik. Şükür ya Rabbi. Abi öldüm hemen de.
Battanıya.
Bindi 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 bindi. Ay. Batta oynayayım, batta. Batta oynayayım diye diye. Ama sen bana izin vermiyorsun. Batta oynayayım deyince.
Bayım.
Vermiyorsun.
Bayım.
Ebrar ölmememiz lazım. Burada checkpoint yok. Baştan başlar.
Vay.
Tam burada var ama orada yok.
Vay.
E bak patatesleri nasıl koymuşlar üstümüze. Ya Rabbi.
Hı. Anne vay.
Günahkar edeceksiniz bizi.
Vay. Vay bak orada da. Vay.
Wow. Çık lan. Çık lan buradan. Bizi öldürteceğim. Ebrar koluma değme anne.
Hı. Bilmiyorum.
Lütfen rica ediyorum.
Ben ben.
Checkpoint yaptım.
Anne oynayacağım.
Anne ben oynuyorum şu an. Anne sen bir sürü oynadın.
Anne ben oynayacağım.
Sen beş tane on tane oynadın.
Anne ben oynayacağım.
Anne koluma değme. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Ben onda bir şey yapıyor muyum? Yapmıyorum. Ama Ebrar bende koluma değiyor sürekli.
Bilmiyorum.
Küseceğim ben sana Ebrar.
Hayır.
Tamam küsmeyeyim. Ama sen de bana iyi davran yani. Olur mu?
Olur. Ben de bunu istiyorum. Hı?
Oo, içeceklerin üstüne bindik gidiyoruz arkadaşlar.
Ah.
McDonald's.
Eee nereye gideceğiz? Vay. Buraya geldik Ebrar.
Ben oynayacağım.
Yüzüm tam yüzüm karşıya geçip sana vereceğim, sus.
Ben oynayacağım. Ama
Allah Allah. Yüzde doksan beş tamamlamışız zaten.
anne bırak, bırak, bırak.
Bıyaktım. Bıyak. Bıyakayım mı? Bıyak.
Bırak. Anne oynamıyor.
Piş. Uyuyorum lan. Piş. Uykum geldi. Piş. Piş. Anca gideyim. Baksana. Anca gidiyoruz.
Ne?
Tamam, buraya basayım vereceğim. Al. Ama basmadı.
Basmadı.
Tamam bastı ayak. Hadi yürü.
Yok yok.
Tamam yürü.
Anne basmadı.
Bastı. Bastı.
Basmadı.
Allah bilir burada kaç bin tane merdiven var. Kaç bin tane. Sence kaç bin tane Ebrar?
Üç.
Üç bin. Bence daha fazla.
Evladım.
Ha?
Evladım. Dede dede.
Ya. Şimdi değil. Evet arkadaşlar, videomuz burada kapandı çünkü internet gitti. Kapat burayı. İnternet gitti, yukarı çık merdivene. İnternet gitti, o yüzden videomuzu tekrar açtık arkadaşlar. Alo.
Hello.
Hamza Emir kalktı en son Ebrar'ın gülmesi sayesinde. Hamza Emir kalktı.
Hmm.
Değil mi? <laughs> yüzde doksan sekiz tamamladık.
<laughs>
Bakalım neleri göreceğiz.
Bir şey bitti.
Biz bitti mi? İpone X S diyor. İstemiyoruz. Gerçek hayatta alamıyoruz. Şimdi istemiyoruz yani.
Nine nine
Efendim.
nine nine nine.
Hı hı. Ne yapıyorsun kız? O neydi kız? Hmm. Bas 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 bas. Hı. Evet arkadaşlar.
Anne bitmiş.
Bitmiş.
Bak.
Videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen.
Ha. Ben yapacağım.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bye bye.